Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler. Bugün köyümüzdeyiz. Bir akrabamız vefat etti. Cenazedeyiz. Ee, şimdi cenaze evine gideceğiz birazdan. Şöyle bizim çocukluğumuzun geçtiği yerleri biraz çekmek istedim. Burası Tepe Harman deniyordu. Burada oynuyorduk biz arkadaşlar. Çocukluğumuz buralarda geçti. Burada top oynardık. Şöyle çekeyim size bakın. Bu boş alanda. Buradan buraya gelirdik, manzara izlerdik, karşı Erbaa'yı, geçen araçları sayardık. Yol var orada. Şurada üzüm alım yeri var arkadaşlar. Görünüyor. Duvarla örülü olan yerde kamyon duruyor orada. Ağacın dibinde büyük bir sakızlık ağacı var. Onun dibinde. Buralar samanlık arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Eskiden buralar sağlamdı. Şimdi virane olmuş. Kimse bakmıyor. Köyde kimse kalmadı arkadaşlar. Bakın çatısı uçmuş. Şimdi az önce araçtan indik. Biraz tebessüm oldum yani. Buralar virane olmuş bakımsızlıktan. Bu samanlıklar. Böyle çekiyoruz arkadaşlar. Böyle bakın. Buralar virane olmuş. Gördüğünüz gibi. Bu çöplük olmuş buralar. Burada top oynardık. Bu köyümüzün şurada aşağıda bağlar gözüküyor bakın sıra sıra. Gelen yol burada. Şurası Dereağzı diyoruz arkadaşlar bu tarafta. Diğer tarafta Patlıcan Deresi diyorlar orası. Orada da bir alan var. İki tarafta da dere. Bu iki dağın arasından gelen dereler var. Buralarda top oynardık. Oyun oynardık. Bundan yaklaşık otuz yıl önce. Evet. Tabii zor. O günleri hatırlamak şimdi, gençliğimizi, çocukluğumuzu yaşlanınca hatırlamak biraz hüzünlendiriyor insanı. Bu da köyümüzün arka tarafı, dağlar. Bu işte dediğimiz, bahsettiğim kale köyümüzün arka kısmında tarihi nitelik taşıyan, üstünde tarihi eserler olan, kral mezarı olan bir yer. Bunu daha önce çekmiştim. Köyümüzün yukarısına giden yol şurada. Evet. Bugünlük böyle bir çekim yapayım dedim. Sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Kısa bir video oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar. Sağ olun.